Merhabalar. Bu videomuzda su kabağı oyma, su kabağından abajur, lamba yapımıyla ilgili olarak ihtiyaç duyduğumuz malzemeleri tanıtacağım. Öncelikle oyma işlemi yapabilmemiz için bir tane gravür makinesine ihtiyacımız var. Gravür makinesinde önemli olan buradaki devir ayarının olması. Birçok çeşit gravür makinesi var ancak ben Dremel dört bin markalı bir gravür makinesini kullanıyorum. Bunda farklı devir ayarlarına sahip. Bu da oyma esnasında işlemlerimi daha hızlı, daha kolay ve yanma oluşmadan yapmamı sağlıyor. Gravür makinesindeki diğer bir husus ise bu şaft. Bu da kalem gibi gravür makinesini kullanmamıza yardımcı oluyor ve daha rahat, daha esnek bir şekilde işlemlerimizi yürütebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz uçlar delme uçları. Her bir işlem için farklı bir delme ucu kullanılabilir. Burada sıfır nokta iki milimetreden başlayarak yedi sekiz milimetreye kadar delme uçları mevcut. Bu delme uçlarının kullanımında ilerleyen videolarımızda hangi delme ucunun nerede kullanıldığını uygulamalı bir şekilde de göstereceğim. Ancak burada en temel seviyeye başlayanlar için delme uçlarında iki milimetre, bir nokta sekiz milimetre, iki nokta iki milimetre delme uçları motiflerin ana deseninin delinmesinde, belirlenmesinde kullanılır ki motifler duvara ışığı verdiğinde yansıyabilsin. Daha küçük bir nokta sekiz, bir nokta beşten daha küçük olan delme uçları ise daha çok portre, amblem gibi çalışmalarda kullanılır. Bunlar kullanılırken tabii ki dikkat edilmesi gerekir çünkü çok ince, kırılgan bir yapıya sahiptir. Tabii delme, kesme işlemlerine başlamadan önce maske ve gözlüğümüzü takmamız gerekiyor. Çünkü delme uçlarının kırılması durumunda sıçrayabilir ve ciddi bir kazaya sebebiyet verebilir.
Burada görmüş olduğunuz tel kabağın temizleme işleminde kullanıyoruz. Kabağı temizleyebilmek için bu tel yardımıyla dışını sürterek kabağımızı temizliyoruz. Kabağın temizlenmesi ve alt açımıyla ilgili yine bir video yükleyeceğim. Buradaki görmüş olduğunuz malzemeler ise kabağın altını açtıktan sonra iç kısmının temizlenmesi için kullanılıyor. Bu gördüğünüz malzeme inceltme ve kesme uçlarından oluşuyor. Kabağın incelterek motif verilmesi, delmekten ziyade incelterek motif verilmesi için bu uçlar kullanılır. Kabağın altının açmak için burada görmüş olduğunuz uçları kabak altının açması, kesme uçları olarak geçiyor. Yine buradaki uçlar, bunlar da kabağı inceltmek için, oymak için kullanılan uçlar. Bu uçlar dört milimetre ve altı milimetre boncuk çakma işlemlerinde boncuk yerinin açılması için kullanılan uçlar. En çok dört milimetre ve altı milimetre kullanılıyor. Daha yaygın olanı ise altı milimetre. Bu uçlarda kesme uçları. Yıldız motifi gibi keskin kenarı olan motiflerin yapılmasındaki kesme uçları veya bir su kabağından bir e, sürahi gibi, vazo gibi bir şey yapacaksak yine bu uçları kullanıyoruz. Bu dört milimetre deliksiz boncuk. Bu da altı milimetre deliksiz boncuk. Bunlar da yine kabağın süslenmesinde kullanılıyor. Burada görmüş olduğunuz yapışkanı bazen kabağın delme işleminde delme ucu ilk başlarda daha büyük delebiliyor. Dolayısıyla onu tutturabilmek için veya elimizle yaptığımız gravür makinesini tutarken ki yaptığımız açısal hatalar deliğin daha büyük olmasına sebebiyet verebiliyor. O yüzden de bu yapıştırıcıları kullanabiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz hızlı yapıştırıcı ise kabağın boncuk çakma işlemi esnasında bazen çatlamalara sebebiyet verebilir. Bu çatlamaları giderebilmek için veya kırıkları giderebilmek için bu hızlı yapıştırıcıyı kullanıyoruz.
Bu görmüş olduğunuz tahta çekiç ise boncuk çakma işleminde kullanılıyor. Tahta kullanılması hem boncuğa zarar vermemesi hem de kabağa zarar vermemesi için önemli. Son olarak da kabaktaki bütün işlemlerimizi bitirdikten sonra altını açıp desenlerini çizip delme ve boncuk çakma işlemlerinden sonra kabağımızın bir lamba abajüre dönüşebilmesi için altlık dediğimiz bu altlıkları da takabiliyoruz. İlerleyen videolarımızda kabağın altının nasıl açılacağı, nasıl temizleneceği ve kabağa desenin nasıl çizileceği, kabakta delme oyma işlemlerinin nasıl yapılacağını da anlatacağım.